Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün daha ucuz. En ucuz kahvaltı kaça yapılır? 1 lira 75 kuruş. 2.75 kuruş. 2,5 liraya kahvaltı. Bir de çay 75 kuruş. 3.25'e kahvaltı. Köyceğiz'den. Köyceğiz 4 yol Kafe Park'tan iyi günler. İyi günleriniz olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Karperini kap gel. Nostalji. Bunu yeni nesil pek bilmez de eski nesil, bizim nesil bilir. Simit. Ondan sonra karper. Karperini kap gel. Çaylar benden. Hadi. Hadi durma. Hadi durma. Hadi yapabilirsin. Hadi. Hadi kaldır şu kıçını lanet olası. Hadi. 4 yol Kafe Park. Çaylar benden. Diyorum. 4 yol Kafe Park Köyceğiz. 4 yol Kafe Park Köyceğiz. Güzel bir hafta sonu dilerim. Çaya beklerim sizi. Bir çaya, bir kahveye ne dersiniz? Hemen videonun altında sağda abone ol var. Oradan abone ol. Sonra hadi gelin birer çay içelim. Var mı çay içen?
4 yol Cafe park, 4 yol Cafe park Köyceğiz. Günaydın.